Ya ilahi ve ya Rabbi, ben imanın gözüyle ve Kur'an'ın talimiyle ve Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın dersiyle ve ismi Hakim'in göstermesiyle, yani Cenab-ı Hakk'ın Hakim ismi, her şeyi hikmetli yaratmış, her şey muntazam, boşuna bir şey yaratılmamış. Hakim ismini kainattan okuyabiliyoruz. Demek ismi Hakim'in göstermesiyle görüyorum ki, tekrar ediyorum, Ya ilahi ve Ya Rabbi, ben imanın gözüyle ve Kur'an'ın talimiyle ve nuruyla ve Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın dersiyle ve ismi Hakim'in göstermesiyle görüyorum ki, semavatta, göklerde hiçbir deveran ve hareket yoktur ki, böyle intizamıyla senin mevcudiyetine işaret ve delalet etmesin. Ve hiçbir ecram-ı semaviye, gökteki cirimler, cisimler, yıldızlar yoktur ki, sükûtiyle, gürültüsüz vazife görerek, direksiz durmalarıyla senin rububiyetine ve vahdetine şehadeti ve işareti olmasın. Ve hiçbir yıldız yoktur ki mevzun hilgatıyla, muntazam vaziyetiyle ve nurani tebessümüyle ve bütün yıldızlara mümaselet ve müşabehet sikkesiyle, yani birbirlerine benzemesiyle senin haşmeti uluhiyetine, senin uluhiyetinin, ilah oluşunun büyüklüğüne, azametine ve vahdaniyetine, senin birliğine işaret ve şehadette bulunmasın. Ve on iki seyyareden, güneşin etrafında dönen seyyarelerden hiçbir seyyare yıldız yoktur ki, hikmetli hareketiyle ve itaatlı musahhariyetiyle ve intizamlı vazifesiyle ve ehemmiyetli peykleriyle, ay mesela dünyanın peyki, ehemmiyetli peykleriyle senin vücubu vücuduna şehadet ve saltanat-ı uluhiyetine işaret etmesin. Evet, gökler sekeneleriyle, yani göklerde olanlarla her biri tek başıyla şehadet ettikleri gibi heyet-i mecmuasıyla derece-i bedahette, çok açık derecede, ey zemin ve gökleri yaratan yaratıcı, senin vücubu vücuduna, senin varlığının şart olduğuna öyle zahir şehadet ve ey zerratı muntazam mürekkebatıyla, en küçük şeyleri, zerreleri muntazam mürekkebatıyla, terkipleriyle tedbirini gören ve idare eden ve bu seyyare yıldızları manzum, intizamlı peykleriyle döndüren, emrine itaat ettiren Senin vahdetine ve birliğine öyle kuvvetli şehadet eder ki, göğün yüzünde bulunan yıldızlar sayısınca nurani burhanlar ve parlak deliller o şehadeti tasdik ederler. Hem bu safi, temiz, güzel gökler, fevkalade büyük ve fevkalade süratli ecramiyle muntazam bir ordu ve elektrik lambalarıyla süslenmiş bir saltanat donanması vaziyetini veriyor. Senin rububiy senin rububiyetinin haşmetine ve her şeyi icat eden kudretinin azametine zahir delalet ve hadsiz semavatı ihate eden, kaplayan hakimiyetinin ve her bir zihayatı kucağına alan, her bir canlıyı kucağına alan rahmetinin hadsiz genişlik, genişliklerine kuvvetli işaret ve bütün mahlukat-ı semaviyenin, göklerdeki yaratılanların bütün işlerine ve keyfiyetlerine taalluk eden ve avucuna alan, tanzim eden, ilminin her şeye ihatasına ve hikmetinin her işe şumulüne şüphesiz şehadet ederler. Ve o şehadet ve delalet ve o kadar zahirdir ki, o kadar aşikardır ki, güya yıldızlar şahit olan göklerin şehadet kelimeleri. Güya yıldızlar şahit olan göklerin şehadet kelimeleri ve tecessüm etmiş, cisim şekline girmiş nurani delilleridirler. Hem semavat meydanında, denizinde, fezasında, fezasındaki yıldızlar ise muti, itaatkar neferler, muntazam sefineler, gemiler, harika tayyareler, uçaklar, acı, acayip lambalar gibi vaziyetiyle senin saltanat-ı uluhiyetinin şaşasını, parlaklığını, büyüklüğünü, azametini gösteriyorlar. Ve o ordunun efradından, o gökteki yıldızlar ordusunun fertlerinden bir yıldız olan güneşimizin seyyarelerinde ve zeminimizdeki vazifelerinin delalet ve ihtarıyla güneşin sair arkadaşları olan yıldızların bir kısmı ahiret alemlerine bakarlar ve vazifesiz değiller. Belki baki olan alemlerin güneşleridirler. Ey vacibül vücut, ey vahid ahad, bu harika yıldızlar, bu acip güneşler, aylar senin mülkünde, senin semavatında, senin emrin ile ve kuvvetin ve kudretin ile ve senin idare ve tedbirin ile Teshir ve tanzim ve tavzif edilmişlerdir. Bütün o ecram-ı ulviye, o büyük cirimler, yıldızlar, kendilerini yaradan ve döndüren ve idare eden bir tek Halik'a tesbih ederler, tekbir ederler. Yani Subhanallah derler. Yani hiçbir şeyi, hiçbir kusuru yoktur. Her şey onu lisanı haliyle, tavrıyla tesbih ediyor diye halleriyle ispat ederler, tekbir ederler. Allahu Ekber derler. Hal dilleriyle Allah en büyüktür derler. Allah'ın her şeyi en büyüktür derler. Hal diliyle Subhanallah, Allahu Ekber derler. Ben dahi onların bütün tesbihatıyla seni takdis ederim. Ey şiddeti zuhurundan gizlenmiş, o kadar aşikar Cenab-ı Hak varlığını eserleriyle bildiriyor ki, şiddeti zuhurundan, aşikarlığından böyle adeta gözlerimiz kamaşmış, aklımız, gözümüz başka şeylerle meşgul olmak suretiyle kendini göremez olmuşuz. Ey şiddeti zuhurundan gizlenmiş ve ey azameti kibriyasından iktifa etmiş, yani perdelenmiş olan Kadir-i Zülcelal, ey Kadir-i Mutlak, Kur'an-ı Hakîm'in der, Hakîm'inin dersiyle ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın talimiyle anladım. Nasıl ki gökler, yıldızlar senin mevcudiyetine ve vahdetine şehadet ederler. Öyle de cevv-i sema bulutlarıyla ve şimşekleri ve raatları ve rüzgarlarıyla, gök gürültüleriyle, yağmurlarıyla senin vücubu vücuduna ve vahdetine şehadet ederler. Evet, camit, şuursuz bulut, yani can, cansız olan, şuursuz olan bulut, bir pamuk yığınına benzeyen bulut. Ab-ı hayat olan yağmuru, hayat suyu olan yağmuru, muhtaç olan canlıların, zihayatların imdadına göndermesi ancak senin rahmetin ve hikmetin iledir. Karışık tesadüf karışamaz. Hem elektriğin en büyüğü bulunan ve fevaid-i tenviriyesine işaret ederek, yani aydınlatma faydalarına işaret ederek ondan istifadeye teşvik eden şimşek ise senin fezadaki kudretini güzelce tenvir eder, nurlandırır. Hem yağmurun gelmesini müjdeler.
Ve koca fezayı konuşturan ve tesbihatının gürültüsüyle gökleri çınlatan radat, gök gürültüsü dahi lisan-ı gal ile, yani sesle konuşarak seni takdis edip rububiyetine şehadet eder. Hem zihayatların yaşamasına ve en lüzumlu rızga, rızkı ve istifadece en kolayı ve nefesleri vermek ve nüfusları, nüfusları yani nefisleri rahatlandırmak gibi çok vazifeleriyle vazifelendirilen, tavzif edilen rüzgarlar dahi cevvi adeta bir hikmete binaen levh-i mahv ispat ve yazar ifade eder sonra bozar tahtası suretine çevirmekle senin faaliyeti kudretine işaret ve senin vücubu vücuduna şehadet ettiği gibi. Şimdi levh deniyor burada. Levh bir levha, mesela bir manzara karşımızda görsek, gök gürültüsü, bulutlu, ortalık kararmış, şimşekli böyle bir manzara görüyoruz mesela. Buna levh deniyor, levha, bir levha. Sonra birdenbire bakıyoruz, hava açılıyor. Hava açılıyor, ne bulut var, ne şimşek var, ne gök gürültüsü var. Buna da mahv deniyor, mahv. Mahvoluyor, ortadan o levha kalkıyor. Ondan sonra tekrar gök gürültüsü ve bulutlar meydana çıkıyor. İşte buna da ispat diyoruz. Aynı eski hali, eski e, şeyleri, eski manzaraları yine gözümüzün önünde bize gösteriliyor. İşte böyle sanki yazıyor, ifade ediyor, sonra bozuyor. Suretine çevirmekle <clears throat> senin kudretinin faaliyetine işaret ve senin vücuduna şehadet ettiği gibi bu hal senin merhametinle bulutlardan sağıp canlılara, zihayatlara gönderilen rahmet dahi mevzun, muntazam katreleri, damlaları kelimeleriyle senin vüs'at-ı rahmetine, rahmetinin genişliğine ve geniş şefkatine şehadet eder. Ey mutasarrıf-ı faal, yani çok hareketli ve her şeyi idare eden Allah demek istiyor. Ve ey feyyaz-ı müteal, yani bereketi, bolluğu çok olan büyük Allah, senin vücubu vücuduna şehadet eden bulut, berk, şimşek, raat, gök gürültüsü, rüzgar, yağmur birer birer şehadet ettikleri gibi hey, heyeti mecmuasıyla keyfiyetçe birbirinden uzak, mahiyetçe birbirine muhalif olmakla beraber birlik, beraberlik, birbiri içine girmek ve birbirinin vazifesine yardım etmek haysiyetiyle senin vahdetine ve birliğine gayet kuvvetli işaret ederler. Hem koca fezayı mahşere acayip yapan Yani acayip bir mahşer alemine çeviren, bazı günlerde birkaç defa doldurup boşaltan rububiyetinin haşmetine, yani senin idarenin, terbiyetinin, terbiyenin büyüklüğüne, azametine ve o geniş cevvi, o geniş fezayı, gökyüzünü yazar, değiştirir bir levha gibi ve sıkar ve onunla zemin bahçesini sulandırır bir sünger gibi tasarruf eden kudretinin azametine, büyüklüğüne, her bir şeye şumulüne, her bir şeyi kapladığına şehadet ettikleri gibi umum zemine ve bütün mahlukata cev perdesi altında bakan, idare eden rahmetinin ve hakimiyetinin hadsiz genişliklerine ve her şeye yetişmelerine delalet eder. Hem fezadaki hava o kadar hakimane vazifelerde istihdam, yani kullanılıyor hava, çok merhametlice işlerde, hikmetli işlerde kullanılıyor. Bulut, yağmur o kadar alimane, yani her şeyi bilircesine, her şeyi bilerek faydelerde istimal olunur, çalıştırılır ki her şeye ihata eden, her şeyi kaplayan bir ilim, her şeye şamil bir hikmet olmazsa o istimal, o istihdam olamaz. Ey faalün lima yurid, ey istediği gibi yapan, her şeyi istediği gibi yaradan yapan, cevv-i fezadaki faaliyetinle, bu gökyüzündeki faaliyetinle her vakit bir numuneyi haşir ve kıyamet göstermek, bir saatte yazı kışa ve kışı yaza döndürmek, bir alem getirmek, bir alem gayba göndermek gibi misillü şuunatta bulunan kudretin dünyayı ahirete çevirecek ve ahirette şuunat-ı sermediyeyi gösterecek işaretini veriyor. Ey Kadir-i Zülcelal! Cevv-i fezadaki hava, bulut ve yağmur, berk ve ra'd senin mülkünde, senin emrin, havlin ile, senin kuvvet ve kudretinde müsahhar ve vazifedardırlar. Mahiyetçe birbirinden uzak olan bu feza mahlukatı gayet süratli, ani emirlere ve çabuk acele kumandalara itaat ettiren amir ve hakimlerini takdis ederek rahmetini medhü sena ederler. Ey arz ve semavatın Halik-i Zülcelali! Ey arzın, yeryüzünün ve göklerin Halık'ı, Yaradanı, Zülcelal, Celal sahibi Yaradanı, senin Kur'an-ı Hakîm'inin öğretmesiyle, talimiyle, ve Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın dersiyle iman ettim ve bildim ki nasıl semavat yıldızlarıyla ve cevv-i feza müştemilatıyla içindekileriyle senin vücubu vücuduna, varlığının şart olduğuna ve senin birliğine ve vahdetine şehadet ediyorlar. Öyle de yeryüzü bütün mahlukat, mahlukatıyla, halleriyle, ahvaliyle senin mevcudiyetine ve vahdetine mevcudatı adedince şehadetler ve işaretler ederler. Evet, zeminde hiçbir tahavvül, bir değişme, bir halden bir hale geçme, ağaç ve hayvanlarında her senede urbasını değiştirmek, elbiselerini değiştirmek gibi hiçbir tebeddül, cüz'i olsun, külli olsun, küçük olsun, büyük olsun, intizamıyla senin vücuduna ve vahdetine işaret etmesin. Hiçbir tahavvül ve ağaç ve hayvanlarında her senede urbasını değiştirmek gibi hiçbir tebeddül, cüz'i olsun, külli olsun yoktur ki intizamıyla senin vücuduna, varlığına ve birliğine işaret etmesin. Hem hiçbir hayvan yoktur ki zafiyet ve ihtiyacının derecesine